Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. İzleyen herkesin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyerek açıyorum fincanı. Umarım güzel şeyler çıkar. Güzel haberler alacaksınız herhalde bu aralar. Sizi düşünen birisi var uzakta, fiziksel olarak uzakta ama aklı fikri sizde. Hatta sizde değilmiş gibi görünmeye çalışıyor. Duygularını belli etmemeye çalışıyor ama gerçekten aklı fikri sizde. Sizi unutamıyor. Böyle bir insan var. Eski bir ilişkiniz olabilir bu. Yani artık böyle bir çıkar yol kalmamış, size ulaşabileceği bir yol kalmamış ama sizi silemiyor da yani. Sürekli aklındasınız. Böyle bir insan var. Yine sizi düşünüyor. Zaten muhtemelen hissediyorsunuzdur onun sizi düşündüğünü. Biraz görüyorsunuz yani onun halini. Evet, bir konuda çözüm elde edeceksiniz. Bir insan size kendinden büyük bir çözüm verecek. Yani hani bazen deriz ya, ufacık ufacık adam yaptığı işe bak, boyundan büyük iş yapıyor gibi. Tıpkı böyle yani bu insandan böyle bir şey gelebileceğine şaşıracaksınız. Hani belki çok budala bulduğunuz birisi mesela çok mantıklı bir fikir verir ya, şuna bak dersin, hani ettiği lafa bak. Bazen küçük bir çocuk eder böyle büyükçe bir lafı. Böyle bir şey yani burada yaşayacağınız müthiş güzel bir çözüm elde edeceksiniz ve hiç beklemediğiniz bir insandan. Yani bu şey de olabilir, hani ben mantık üzerine örnek veriyorum, farklı bir kapasite de olabilir. Yani burada söz konusu fiziksel bir kapasite de olabilir, maddi bir kapasite de olabilir, herhangi bir şey olabilir yani. Ama bu insandan beklemediğiniz, yani bu insan kendi 5 metre size vereceği şey 10 metre yani bu noktada sizi şaşırtacak. Gerçekten ummadığınız yerden ummadık taş baş yarar gibi bir çözüm elde edeceksiniz. Belirli bir konuda kıdeminiz yükselecek, kademeniz, mertebeniz yükselecek, dereceniz yükselecek ama yaptığınız işten bağımsız bir şey. Yani pozisyonunuz değişmiyor. Hani yani ne iş yapıyorsanız yine aynı işi yapmaya devam edeceksiniz ama böyle kağıt üzerinde hani daha ileride farklı konularda etki edebilecek, ya şey gibi böyle emeklilerin falan oluyor ya, hani emeklilik derecesi diyelim. Bunun gibi yani. Şu anda hani fiilen yaptığınız şeye etki etmeyen ama sonra size olumlu yönde etki edebilecek bir konuda kademeniz yükseliyor. Bir yola gideceksiniz. 3 kişi zannediyorum. Evet, bir yola gideceksiniz. Çok uzak bir yol değil. Arkanızdan güzel haber gönderilecek. Yani bulunduğunuz yerden, şu an bulunduğunuz yerden geliyor haber ama siz yola çıktıktan sonra siz bir yere gidiyorsunuz ve daha siz oraya varmadan, daha siz yoldayken o çıktığınız yerden çok güzel bir haber. Hani siz oradayken olmamış ama siz çıktıktan sonra gerçekleşmiş çok güzel bir olayın haberi peşinizden gelecek, bir müjdeli haber.
6 vakte kadar bir kadınla görüşmeniz var. Bu kadın size bir şey verecek, böyle sürahi gibi ya da vazo gibi bir şey yani. İçi de yarı yarıya dolu görünen bir şey. Evet ya, bu vereceği şey neyse artık bayağı bir işinize yarayacak bir şey. Yani konunun ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi etrafında başka bir şey yok bunu bağlayabileceğim ama yarı yarıya dolu bir şey veriyor. Bunu pil gibi düşünün yani. Bir makineyi çalıştırmak için ihtiyacınız olan bir pil yani. Pilinizin bittiği bir anda, çok önemli bir anda, şarjınızın bittiği anda hani yarı yarıya dolu bir pil gibi düşünebilirsiniz bunu. Size vereceği bu işte sürahi mi bardak mı neyse o yarıya kadar dolu vazo mu? O yarım sizin işinizi öyle bir görecek ki tamdan daha tam sizin için böyle bir etkisi olacak burada. Öyle bir zaten hani ellerine sarılıyorsunuz, öyle bir alışınız var o verdiği şeyi. Ama nedir konu nedir bilmiyorum yani. İki basamaklı bir merdiveniniz var ayrıca. Bir sıkıntıdan iki aşamada kurtulacaksınız. Bu böyle bir sanki çamurlu bir yerin içindesiniz ya da bir işte çamurdan bir havuzun içindesiniz. Havuzun kenarında böyle iki basamaklı bir merdiven var yani tutunup çıkmanız için. Buna öyle bakın, tıpkı öyle çıkmış çünkü. Böyle bir sıkıntıdan, bir problemden iki aşamada, iki adımda çıkacaksınız. Basamak araları da çok geniş, çok büyük değil yani kısa sürecek ve uzun sürmeyecek yani. İşte yarısını bu ay, yarısını öbür ay ödeyeceğiniz bir şey gibi sanki. Böyle sizi bir anda rahatlatacak ve somut olarak üzerinizden bir yük kalkacak yani. Hani örneği somut veriyorum, konunun kendisi de somut zaten. Konuşan ama konuştuğunu yapmayan bir insan var etrafınızda. Yani doğruyu söylüyor ama uygulama olarak bunu kendi de yapamıyor. Yani bu işin doğrusu şöyledir diyor işte mesela ama bakıyorsunuz işte yani diyorsunuz ki hani çok şey biliyor aslında. Bunları niye kendi yapmıyor yani kendi niye uygulamıyor falan, böyle bir insan var etrafınızda. Bir erkek bu, orta yaş üstü bir erkek, biraz da böyle dalgın bir insan olarak görünüyor. Gerçekten yapmıyor ama biliyor yani, saf böyle şeyden kafadan oluşmuş yani, vücut yok, el kol yok, saf kafa yani. Her şeyi biliyor, uygulamıyor, görüyor, göstermiyor, işte duyuyor, anlatmıyor gibi. Aslında anlatıyor, gösteriyor da hani kendi yapmıyor. Böyle bu insanı nasıl desem bir konuda yanınıza şey alacaksınız.
Bir nevi böyle danışman gibi. Yani bir şeyleri ona yaptırmaya, aslında danışman da değil de hani ya bu biliyor kendi yapmıyor ama ben bunu zorlayayım hani bu yapsın gibi böyle bir takım işlere koşacaksınız. Bu kişiyi bir takım işlerde destek isteyeceksiniz. Bu kişiden ona yaptırmaya çalışacaksınız bir şeyleri. Onun bu özelliğini fark ettikten sonra ancak bu kişi yine çok harekete geçmeyecek gibi görünüyor açıkçası. Evet, bir kervan gibi bir şey var yani. Böyle bir grup insan sanki yüklü develerle yol alıyor. Göç eden bir grup insan, hani bir yerden bir yere taşınan yakınlarınız olabilir. Hani burada böyle çıkmış ama yani bunlar farklı farklı kişiler de olabilir. Hani bir arkadaşınız bir yerden başka bir yere taşınıyordur. Başka bir arkadaşınız daha hani diğerinden bağımsız bir tanıdığınız daha bir yerden oraya taşınıyordur falan. Siz bunları hani sizin falınızda böyle bir grup gibi bir kervan gibi çıkmış olabilir bu. Fakat birbirinden bağımsız üyelerden oluşan bir toplu hareketi simgelemek için çıkmış olabilir. Hani siz bir şeylerin buradan oraya gittiğini görüyorsunuz sadece. Bir şeylerin buradan oraya gittiğini görün diye falınızda çıkmış olabilir yani. Bunları birbirine bağlayın diye. Çünkü siz hani bağlamamışsınızdır yani. Hani buradakinin böyle bir hareketi var, şuradakinin böyle bir hareketi var. Öteki de benzer bir şey yapıyor. Yani demek ki bu yöne doğru bir kayma var yani. Bu yöne doğru bir kervan var yani. Dağınık dağınık görünse de diye. Sizin falınız da bu yüzden çıkmış gibi görünüyor açıkçası. Alt tarafı patlamış bir kum saati var. Yani kum dökülüyor, tabanı delik, hani tabanı delik kum saatini tekrar tutup ters çeviremezsin. Yani giden zamanı geri döndüremezsin. Bu şöyle bir şey. Zamanı zaten döndüremeyiz de şöyle bir şey anlatıyor. Hani bir şeylere emek verirsin, zaman harcarsın ama sonra bir gün gelir hani kum saatin tersine çevirsin. O vakti zamanında yaptığın emeklerin ekmeğini yersin bugün. İşte örneğin yani çocuk büyütürsün değil mi? Ona zaman harcarsın vesaire. Sen yaşlanınca çocuğun sana bakar falan gibi. Yani o harcanan şeyin, o akan zamanın aslında bir yerde biriktiğini, farklı bir formda biriktiğini düşünürüz. Yani boşa gitmediğini, zayi olmadığını. Burada tabanı patlak bir şey var. Verilen emek boşa gidiyor, harcanan zaman boşa gidiyor. Tersine çeviremeyeceksiniz. Yani o yüzden burada ne var böyle? Bir yapıyorsunuz yapıyorsunuz ama sonra karşılığını alabilecek miyim noktasında çabanızın boşa gittiği bir konu bu. Tabanı delik olan şey neyse bunu keşfedin ve buraya daha fazla bir şey akıtmayı, zaman harcamayı, emek harcamayı bırakın acilen. Bu önemli bir konu olarak çıkmış. Yani gerçekten boşa uğraşıyorsunuz, boşa kürek çekiyorsunuz bu konuyla ilgili. Dikkat edin yani.
Üç konuda birden harekete geçeceksiniz. Bir süredir zaten düşündüğünüz fakat bir türlü adım atmadığınız konular kafanızda evirip çeviriyorsunuz. Üç farklı forma bürünüyor. Yani böyle üç şey arasında gelip gidiyorsunuz. Ama bunların üçü konusunda birden de harekete geçeceksiniz. Yani üçünü birden yapmaya karar vereceksiniz. Yakın çevrenizde adında A harfi olan, adı A harfiyle başlayan bir kadın var. Böyle bir kadından destek göreceksiniz belirli bir konuda. Size yardım edecek iki parça şeyle, yani iki yardım birden aslında dokunuyor. Bu da sizin yükünüzü hafifletecek yani. Ya bir şeye harcayacağınız zamanı yarı yarıya azaltacak ya da harcayacağınız emeği yarı yarıya azaltacak. Bir dileğiniz var. Yani bu dileğiniz aslında çok olabilecek bir şey ama sizin oraya doğru bir şeyiniz yok. Bir uzantınız yani nasıl anlatmalı? Bir deniz kıyısında balıklar kaynaşıyor görüyorsunuz ve birini tutmayı diliyorsunuz ama oltanız yok. Yani ya da bir şey, bir ağ atayım da şuraya yakalayayım, böyle bir şeyiniz yok. Yani orada o dala uzanacak ağaç neyse, o denize daldırılacak olta neyse, işte o hareketi yapmıyorsunuz yani o aracı kullanmıyorsunuz. Yoksa dileğiniz gayet olabilecek bir şey yani. Alın elinize sopa, düşürün yani o meyveyi ya da çıkın ağaca. Hani bu kadar basit aslında. Sadece harekete geçmeniz ve yeltenmeniz gerekiyor. Böyle bir dileğiniz var. Yani o kadar basit ki. Bunu bir düşünün bence. Evet, önünüzde bir yerde böyle siz bir kanguru gibi çıkmışsınız. Önünüzde bir çanta var yani. Böyle bir sırt çantasını sanki vücudunuzun ön tarafına takmışsınız gibi düşünün. Ağzı da açık yani. Ve bir şeyler doldurmak üzere. Hani böyle bir çarşıya, bir pazara girmiş gibi böyle bir çantayla. Fakat bir türlü hani ne koysam ne koysam böyle bir etrafa bakınıyorsunuz. Yani doldurmanız gereken bir şey var, bir heybe var ve bunu neyle dolduracağınız konusunda çarşı pazar gezip karar vermeye çalışıyorsunuz yani. Böyle bir haldesiniz. Dolayısıyla bu aslında böyle bir kanguru gibi kesesi önünde açık ama gezip işte ben bu keseye neyle doldursam, neyle ilgili eğitim alsam, hangi mesleği yapsam, hangi yemeği yesem gibi gibi gibi. Yani burada kendinizi neyle besleyeceğiniz, heybenizi neyle dolduracağınız noktasında Bir takım kararsızlığınız olacak. Sanki belki bazılarınız yeni bir ortama girdiniz, yeni bir çevreye girdiniz ve o çevredeki insanları izliyorsunuz. Yani ben burada kimle arkadaş olsam, yani şöyle bakıyorsunuz tek tek yüzlerine, oturuşlarına, kalkışlarına. Yani burada kim hani benim dengim, yani kimle, şu biraz şöyle gibi, bu biraz böyle gibi, yani ben kimin sohbetine dahil olsam, kimle beslensem, kimle oturup kalksam bana faydası olur gibi etrafa bakıyorsunuz. Fakat burada çok seçici davrandığınız için heybeniz boş kalıyor. Ya o girdiğiniz ortamda kimseyi bulamıyorsunuz kendinize denk. Ya o gittiğiniz pazarda hiçbir meyveyi bulamıyorsunuz çürük olmayan size göre. Hani biraz böyle sizin kriterleriniz fazla yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de heybeniz boş kalıyor. Burada biraz esnetirseniz o kriterlerinizi, yani hiçbir şey mükemmel değilse de iyi olanı seçmek noktasında biraz kendi kriterlerinizi, duvarlarınızı alçaltırsanız daha kısa sürede yani bu pazarda daha az vakit geçirirsiniz diyelim yani. Böyle bir içinde bulunduğunuz bir durum var belirli bir konuyla ilgili. Kendi şeylerinizi gözden geçirin, yani standartlarınızı gözden geçirin. Evet, ailenizden bir figür, bir erkek figür size bir şey verecek. Bu böyle çok önemli bir şey sizin için. Büyük bir destek. Büyük bir destek. Ya bu maddi de olabilir, manevi de olabilir. Bazılarınız için maddi, bazılarınız için manevi olabilir. Ama ailedeki bir erkek figürün, aile büyüklerinden birinin size vereceği bu şey öyle büyük bir destek olacak ki size. Sizin için önemi, anlamı o kadar büyük ki yani gururunuzu fazlasıyla okşayacak bir şey bu. Hakikaten böyle içinizin yağları eriyecek. Böyle hani böyle kalbinize dokunacak, yani kalbinizde bir yer böyle bir tatmin olacak. Hani içsel bir tatmin yaşayacaksınız bununla. Böyle gururunuzu okşayacak bir şey olarak görünüyor. Evet, bir kapı deliği var. Bir kapı deliğinden ötesini göreceksiniz. Bu size yakın bir kapı, yani bir hani komşu kapı diyebiliriz. Dolayısıyla yakın çevrenizde hani bulunan bir grup insanın ya da yakın çevrenizde yaşanan bir olayın arka yüzünü göreceksiniz. Size açık olmayan kısmını göreceksiniz, yani sahne arkasını göreceksiniz kapı deliğinden. Bu da sizin bakış açınızı değiştirecek o kapıya. Yani o kapıya hep bakmışsınız da ardında neler olduğunu bilmeden, şimdi ardında neler olduğunu bilince kapıya yüklediğiniz anlam değişecek. Pozitif yönde daha doğrusu. Evet, size iki tane yalan söylemiş bir insan var.
Böyle bir ortamda, yani başkalarının da bulunduğu bir ortamda hani iki tane yalan söylemiş. Bu daha önce yaşanmış bir şey. Bu insan şimdi karşınıza geçip diyecek ya ben diğerlerinin yanında sana söylemedim. Aslında böyle, aslında böyle. Bununla ilgili, bu söylediği yalanlarla ilgili şey verecek, izahat verecek size ve bu öğrendiğiniz şey sizin bir anda harekete geçirecek. Yani başkalarının yanında söyleyememiş işin aslını bu kişi size bir takım yalanlar söylemiş. Şimdi herkes çekildikten sonra size doğruyu söyleyecek ve siz çok hızlı bir şekilde harekete geçeceksiniz. Konu neyse, böyle aile içi bir mevzu falan olabilir bu. Evet, aranızda evlenmeyi düşünenler var mı? Bu yönde böyle somut bir adım atabilirsiniz. Yani hani böyle düşünüyorum ama bakalım ne zaman falan diyenler, hani böyle bir net bir tarih koymayanlar varsa aranızda bu aralar bunu böyle netleştirebilirsiniz. Yani hadi yapalım gibi bir anda böyle bir gazla harekete geçebilirsiniz. Ani bir kararla. Hani aslında zaten gidişat oymuş da yani süreci hızlandırmak diyelim, böyle bir şeyiniz olabilir. Evet, bir konuda çok rahat bir şekilde, çok böyle düz ayak bir şekilde bir durumdan kurtulup başka bir duruma geçeceksiniz. Bir yerden kurtulup başka bir yere geçeceksiniz. Sanki yani böyle cehennem gibi bir odadan cennet gibi bir odaya giriyorsunuz. Yani ama bir adımla, yani arada böyle bir kapı varmış sadece. Çok rahat yani böyle düz ayak, çok kolay. Hani nasıl olduğunu e, siz bile anlamayacaksınız yani o kadar rahat. Birden çıkıp gideceksiniz. Sizi sıkan bir ortamdan, bir durumdan, bir konudan. Hani unutamıyorum, işin içinden çıkamıyorum falan dediğiniz bir şeyi böyle birdenbire mesela unuttuğunuzu fark edersiniz ya, aa unutmuşum falan, aa geçmiş gibi. Böyle olacak yani. Ve çok rahatlatacak sizi bu konu neyse. Evet, hanenize gelecek iki parça kısmetiniz var. Maddi görünüyor yani iki parça maddi destek olabilir. Bu başkasından gelen destek olabilir veya sizin için ekstra olabilecek gelirler olabilir. İki parça maddi kısmetiniz var gelecek. Bu sizi rahatlatacak, iyi gelecek size. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.